Bugün kosekant x fonksiyonunun integralinin nasıl alındığını göreceğiz. Bugüne kadar gördüğümüz integral sorularında aslında en ilginç olanlardan bir tanesi bu olacak arkadaşlar. Sebebi şu, kosekant x fonksiyonunun farklı şekillerde integral yöntemleriyle integralini aldığımızda şu gördüğünüz cevaplar çıkıyor. Her biri birbirinden farklı cevaplar çıkıyor yani. Herhangi bir kitabı incelerseniz mesela bir kitapta şunu cevap olarak görürsünüz. Başka bir kitapta ln tanjant x bölü 2 veya başka bir kitapta şöyle bir integralle karşılaşabilirsiniz. Her biri doğru aslında. Yani sadece sizin integral alma yönteminize göre cevap değişiyor. Şimdi ben bugün bunlardan bir tanesini yapacağım bu videoda. Şu cevabı bulacak şekilde integrali alacağım. Ki zaten belki de en rahat yöntemlerden bir tanesi bu diyeyim ben size. Daha sonraki videolarda bir iki tane daha farklı şekillerde kosekant x fonksiyonunun integralini alacağım. Sonrasında hep birlikte göreceğiz ki bu yani her bir yöntemin doğru olduğunu göreceğiz ve neden farklı yöntemler uygulandığında farklı cevaplar çıktığını ben size en son videoda açıklayacağım. Şimdi bir şu yöntemle, ilk dediğim gibi birinci yöntemle çözüme gidelim. Şimdi integralimiz kosekant x dx. Şimdi bu işlemini yaparken neyden faydalanıyor? Mesela bir kere kosekant x'in 1 bölü sin x olduğunu biliyor olmalısınız. Ve sin kare x artı cos kare x, yani bunun da 1 olduğunu hepimiz biliyoruz değil mi? Şimdi kosekant x fonksiyonunu ben 1 bölü sin x olarak yazacağım. İntegrali alabilmek için. 1 bölü sin x dx. Eğer ki buraya 1 bölü sin x'i ben sin x ile hem çarpar hem de bölersem. Şöyle yapalım. Sin x ile çarpıyorum ve yine bölüyorum. İntegralin sonucu değişmeyecektir değil mi? Bu ifade sin x bölü sin kare x oldu. İntegral sin x bölü sin kare x. Şimdi sin kare x'in 1 eksi cos kare x olduğunu biliyoruz. Onu öyle yazalım. Dx.
Burada şunu yapacağım. Dikkat ederseniz kosinüs x'in türevi bana sin x'i veriyor. Değil mi? O zaman ben burada bir u substitution yapabiliyorum. Yani cos x'e u derim. Cos x'e u dediğim takdirde, şurada yapalım onu. Cos x'e u dediğim takdirde her iki tarafın integralini alacak olursam eksi sin x çarpı dx du'ya eşit olur. Buradan sin x çarpı dx nedir? Eksi du'dur. Bunu niye yaptım? Bakın sin x çarpı dx bu eksi du. Cos x'e de u dediğimde paydamızda ne olacak? 1 bölü 1 eksi u kare. Yani benim integralim eksi du bölü 1 eksi u kare. Şu eksiyi integralin başına atalım. U kare. Şu eksiyi de integralin başına alıyorum. Sonra benim integralim ne olur? Eksi 1 bölü 1 eksi u kare a kare eksi b karenin açılımı a eksi b artı b idi. 1 eksi u karenin açılımı da 1 eksi u 1 artı u olur. Çarpı du. Ben şimdi son durumdaki integrali eksi diyelim. Şuraları payda çarpım durumunda ya. Ben bunu şöyle yapabilirim. Mesela a bölü 1 eksi u artı b bölü 1 artı u olarak yazıyorum. Niye? Çünkü bu ifade çarpma durumunda ayıracağım ki integrali rahat bir şekilde alabileyim. Şimdi bu ayırmayı yaptık ama a ile b'nin değerlerini bulmam lazım. Polinomlardan hatırlıyor olmanız lazım bunu. A bölü 1 eksi u artı b bölü 1 artı u değil mi? Bu ifadeyi ben nasıl integralini alırım? Şöyle yapalım. Bu ifadeyi 1 bölü 1 eksi u 1 artı u'ya eşit olacak değil mi? 1 bölü 1 eksi u çarpı 1 artı u'ya eşit olacak. Bunu nasıl yapıyorum? Paydası bunun 1 artı u olsun paydası. Bunun 1 eksi u olsun. O zaman benim ifadem 1 bölü 1 eksi u çarpı 1 artı u eşittir a çarpı 1 artı u 1 artı u artı b çarpı 1 eksi u. Paydamızda 1 eksi u çarpı 1 artı u.
Ne olur burası? A çarpı 1. Orası A oldu. Artı A ile U'nun çarpımı. Artı B eksi B çarpı U bölü 1 eksi U 1 artı U. Şimdi buradaki eşitliğin sağlanabilmesi için dikkat edin. Yukarıdaki ifadenin 1 olması gerekir. Yukarıdaki ifade 1 olacaksa A ile B'nin toplamı burada A artı B 1 olmalı. A artı B eşittir 1 olmalı. AU eksi BU ise 0 olacak. Çünkü sol tarafta U'lu bir şey yok. O zaman A eksi B 0 olmalı. Alt alta topladığında 2A eşittir 1. Yani buradan A 1 bölü 2 gelir. A 1 bölü 2 ise bakın A eksi B 0 değil mi? Yani 1 bölü 2 eksi B eşittir 0. Buradan da B 1 bölü 2 gelir. O zaman en son duruma dönelim. Neydi benim en son integralim? Buydu. En son integralim buydu. Şöyle yapıyorum. A'yı 1 bölü 2 buldum. B'yi de 1 bölü 2 buldum. Eksi integral 1 bölü 2 bölü 1 eksi u artı 1 bölü 2 bölü 1 artı u du. Bakın burada 1 bölü 2 kısmı var. Bunları çarpım olarak en başa da integralin dışına. Hatta eksi 1 bölü 2 integral 1 bölü 1 eksi u artı integral 1 bölü 1 artı u çarpı du. Bundan sonra şunu yapacağım. Ayrı ayrı iki integral olarak yazacağım bunları. Eksi 1 bölü 2 tek bir parantez alalım. İntegral 1 bölü 1 eksi u du artı integral 1 bölü 1 artı u çarpı du. Şimdi burada ayrı iki integral, bu integrali alacağım. Bunu alabilmek için şöyle yapıyorum. 1 eksi u'ya t diyorum. Her iki tarafın türevini aldığımda eksi du eşittir dt olur. Buradan du eşittir eksi dt. Sonra şuraya bakıyorum. Burada da 1 artı u'ya t diyeceğim veya t üssü diyelim. Karışıklık olmasın. Du eşittir d t üssü olur burada da.
Şimdi integralleri düzenleyelim. Bir kere eksi 1 bölü 2'miz var. Eksi 1 bölü 2 parantez içinde benim soldaki integralim ne oldu? Şimdi 1 eksi u'ya t dedim. Şöyle göstereyim size. Buraya t dedim. Bu du ne oldu? Eksi dt oldu. Şu eksi dt olacak. Şuraya t dedim. 1 artı u'ya t dedim. Bu da dt oldu. O zaman benim integralim şu integral 1 bölü t çarpı dt artı integral, pardon şu eksi 1 eksi dt olmuş diye bu. Eksi 1 bölü dt sonra 1 bölü t üssü çarpı dt. İntegrali alalım. Şimdi eksi 1 bölü 2 var. Eksi 1 bölü 2 integral eksi ln mutlak değer t. 1 bölü t'nin integrali çünkü ln mutlak değer t'dir. Artı ln mutlak değer t üssü. Artı bir de sabitim var. Şimdi t neydi? 1 eksi u'ydu birincide. Şuraya t yerine 1 eksi u yazacağım. T üssü de 1 artı u'ydu. Onun yerine de 1 artı u yazacağım. Yani eksi 1 bölü 2 eksi ln mutlak değer 1 eksi u artı ln mutlak değer 1 artı u artı c. Şimdi u neydi? En başta nereye u demiştim ben? Hatırlayın. Cos x'e u demiştim değil mi? O zaman buraya cos x yazıyorum. U yerine. Eksi 1 bölü 2 eksi ln mutlak değer 1 eksi cos x artı ln mutlak değer 1 artı cos x artı c. Şimdi şu ln'den soldaki çıkartıyorum değil mi? Bunu bölme olarak yazabiliyorum, hatırlayın. Ln a eksi ln b nedir? Ln a bölü b'dir değil mi? Bundan faydalanacağım. Tek bir ln içerisinde o ifadeyi yazabiliyorum. Eksi 1 bölü 2 ln 1 artı cos x bölü 1 eksi cos x Yine bu mutlak değer içinde. Eksi 1 bölü 2. Şimdi şuraya üs olarak gelebiliyor ln'de bu. Malum. Eşittir ln eksi 1 bölü 2 olduğuna göre 1 eksi cos x bölü 1 artı cos x. Bu eksili ifadenin ötürü onu yer değiştirdim. Böyle 1 bölü 2 oldu. Artı c. Yani payla paydanın yerini değiştirdim. Üssüm negatif olduğu için. Bunu da şöyle yazabiliriz. Ln karekök içinde 1 eksi cos x bölü 1 artı cos x artı c. Evet. Sonucumuz bu. Benim ilk başta yazdığımda bu muydu? Ha, burada kök yapmamışız arkadaşlar. Burada kök olacak. Tamam. Bulduğumuz sonuç bu. Mutlak değer içinde. Ha pardon. Burada 1 bölü 2 varmış zaten. Aynı. Bu 1 bölü 2'yi kök olarak içeriye attığımızda size bulduğum sonucu elde ediyoruz. Bulduğumuz sonuç bu. İlk sonucumuz bu. Nasıl yaptığımı gördünüz. Bir sonraki videoda yine kosekant x'in integralini alacağım. Yine kosekant x'in integralini alacağım. Ancak bu sefer daha farklı bir yöntemle integrali aldığımda sonucun yine farklı çıktığını göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.